Hiç mümkün müdür ki on birinci Hakikat Bâb-ı İnsaniyet'tir. İsmi Hakk'ın cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki Cenab-ı Hak ve Mabudu Bilhak insanı şu kainat içinde rububiyeti mutlakasına ve umum alemlere rububiyeti ammesine karşı en ehemmiyetli bir abd ve hitabat-ı sübhaniyesine en mütefekkir ve bir muhatap ve mazhariyet esmasına en cami bir ayne ve onu İsm-i Azam'ın tecellisine ve her isimde bulunan İsm-i Azamlık mertebesinin tecellisine mazhar bir ahsen-i takvimde en güzel bir mucize-i kudret ve hazanin rahmetinin müştemilatını tatmak, tanımak için en ziyade mizan ve aletlere malik bir müdakkik ve nihayetsiz nimetlerine en ziyade muhtaç ve fenadan en ziyade müteellim ve bekaya en ziyade müştak ve hayvanat içinde en nazik ve en nazdar ve en fakir ve en muhtaç ve hayat dünyeviyece en müteellim ve en bedbaht ve istidatça en ulvi ve en yüksek surette mahiyette yaratsın da onu müstahit olduğu ve müştak olduğu ve layık olduğu bir dar ebediyete göndermeyip hakikati insaniyeyi iptal ederek kendi hakkaniyetine taban tabana zıt ve hakikat nazarında çirkin bir haksızlık etsin.